Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi, Güneş'te dün akşam saatlerinde sekiz virgül iki büyüklüğünde dev bir koronal kütle atımı yaşandığını duyurdu. Bu devasa patlamanın ardından oluşan jeomanyetik fırtınanın G dört kategorisinde olduğu ve saniyede yaklaşık bin kilometre hızla dünyaya yaklaştığı bildirildi. Uzmanlara göre, söz konusu fırtınanın etkilerinin pazar gecesi ya da en geç pazartesi sabahı dünya atmosferinde hissedilmeye başlanması bekleniyor. Kuzey ışıkları İstanbul'da görülebilir iddiası, patlamanın dünya üzerinde jeomanyetik etkilere yol açabileceğini öne sürdü. G dört seviyesindeki güçlü jeomanyetik fırtına sırasında, normalde kutup bölgelerine özgü olan kuzey ışıkları daha düşük enlemlerde de görülebiliyor. Hava Forum sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, sekiz nokta ikilik koronal patlamanın sonucunda İstanbul'da bile kuzey ışıklarının görülebileceğini söyledi. Patlamanın etkilerinin bilim insanları tarafından yakından takip edildiğinin bildirildiği açıklamada, G dört seviyesindeki patlama İstanbul'da bile kırmızı, mor renk tonlarının görülmesine neden olabilir ifadesine yer verildi. Tahminler, C M'nin bir Haziran'da geç saatlerde dünyaya ulaşacağını ve ilk jeomanyetik fırtına koşullarının G üçün güçlü seviyelere ulaşması ve iki Haziran'da G dördün şiddetli fırtına olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Patlamanın potansiyel etkileri arasında ani voltaj değişimleri, yüksek gerilim hatlarında voltaj dalgalanmaları, G P S ve navigasyon cihazlarında sinyal kaybı, uydu iletişim sistemlerinde kesinti, yüksek frekanslı telsiz radyo yayınlarında kopmalar yaşanabilir. Öte yandan, NASA'nın Solar Dynamics Observatory veya diğer birimleri tarafından bu olay için henüz resmi bir açıklama yayınlanmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.